Fransa ile Türkiye'nin dayanışma içerisinde olabileceği pek çok konu vardır. Geliştirilebileceğimiz pek çok konu vardır. Terörle mücadeleden diğer alanlara kadar dayanışma içerisinde olacağımız pek çok konu vardır. Burada rekabet üretmek yerine dayanışma üretmek daha sağduyulu bir yaklaşım olacaktır. Ama Sayın Macron'un her vesileyle Fransız politikasının ilk ve tek gündem maddesinin sanki Türkiye karşıtlığıymış gibi bir yaklaşım içerisinde olması ve bir değerlendirme içerisinde olması son derece yanlıştır. Değerli arkadaşlar, partide yaptığımız toplantılarda çeşitli vesilelerle bize sorulan sorularda da gündeme geliyor. Bu yanan ormanlık alanların ağaçlandırılması ile ilgili. Bununla ilgili daha önce size tarihi vermiştim. Bunların yeniden ihya edilmesiyle ilgili olarak. Yine bu tarihte işte Milli Ağaçlandırma Günü etkinliğinde pandemi şartlarını tabii dikkate alarak seksen bir ilimizde yaklaşık bin lokasyonda ve yaklaşık yedi yüz bin vatandaşımızın katılımıyla beş nokta bir milyon fidan bir gün içerisinde toprakla buluşturulmuştur. Bu konuyu yakından takip ediyoruz. Orman alanlarının ihyası çerçevesindeki gündemi takip etmeye devam edeceğiz. Yine çok sık bize gelen, e, takip etmemiz, gündemimizde olmasının arzulandığı gündemlerden bir tanesi yapay zeka konusunda atılan adımlar. Bilindiği gibi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığı işbirliği yaparak paydaşların da katılımıyla Ulusal Yapay Zeka Stratejisi hazırlamıştı. Bunun neticesinde pek çok gündem e, takip edildi ve yaklaşık olarak iki bin yirmi bir yirmi beş arasındaki yapay zeka konusundaki yapacak çalışmalar ortak bir zemine oluşturuldu. Tabii oturtuldu. Tabii bu alan, yapay zeka alanı çok geniş bir alan. Hukuktan siber güvenliğe, sağlıktan tüketici alışkanlıklarına kadar çok geniş bir alanı kapsıyor. Bununla ilgili olarak da dünyada çok, çok sayıda çalışma, yayın ve üretim yapılıyor. iki bin dokuz iki bin on sekiz yılları arasında ülkemizde uluslararası endeksli olarak dokuz binin üzerinde yayın yapılarak Türkiye bu sıralamada on altıncı sıraya gelmiştir. Ve yine toplam istihdam sayısı bu sektörde iki yüz altmış bin kişiye ulaştı, ulaşmıştır. Yine Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız sektörel birlikte geliştirme laboratuvarlarıyla altyapı alanlarını destekleyecek, veri alanlarını destekleyecek iki bin yirmi üç yılına kadar en az yüz projeyi destekleyeceğini açıklamıştır. Dolayısıyla bu konuya verilen destekler daha da güçlü bir şekilde devam edecektir. Biz de kendi parti gündemimiz, birimlerimizin çalışmalar açısından bu konuyu yakın bir şekilde takip ediyoruz.
Önemli bir festivali genç arkadaşlarımıza ve tüm vatandaşlarımıza duyurmak istiyorum. Mehmet Özhaseki Başkanımız açıkladı bunu. Ak Belediyeler Gençlik ve Yerel Yönetimler temalı bir gençlik festivali icra edecekler. on altı Kasım'da, yani yarın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla açılacak. yirmi bir Kasım Pazar gününe kadar yüzlerce etkinlik yapılacak burada. Hemen hemen her bir gencimizin, her bir vatandaşımızın kendisinden bir şey bulacağı bir festival olacak bu. Ak Belediyelerin yüzlerce projesi, gençlik hizmetleri, toplumun her kesimini ilgilendiren faaliyetleri burada sergilenecek. Kültürden spora, gastronomiden diğer alanlara kadar çok geniş bir yelpazede hazırlık yapıldı. Ayrıca genç arkadaşlarımızın eğlenebilecekleri platformlar oluşturuldu. Kendilerinin e, müzik eğitimi alan grupların bu eğitimlerini icra edebilecekleri alanlar oluşturuldu. Nitekim sanal gerçeklikle ilgili olarak bir takım e, orada genç arkadaşlarımızı bekleyen çeşitli kurumlarımızın hazırlıkları var. Spor kulüplerinin, etnosporun gösterileri, Kaykay Festivali gibi çeşitli etkinlikler ortaya koyulacak. Tabii sinemayla da buluşacaklar. Çok güzel filmler seçildi. Bunlar, bu, bunlarla birlikte e, çeşitli sinema etkinlikleri de burada gerçekleştirilecek. Sporun her türlüsü orada e, ilgilenenlerle buluşacak şekilde, hazır bir şekilde bekliyor. Nitekim akşamları kamp ateşi etrafında söyleşiler yapılacak çeşitli konularda. Arkadaşlarımız merak ettikleri çeşitli isimlerle buluşacaklar. Tabii gastronomi konusunda da e, çeşitli hazırlıklar yapılıyor. İnşallah yarından başlayarak pazar gününe kadar Türkiye'nin her tarafındaki genç arkadaşlarımızı bu festivale bekliyoruz. Son derece görkemli ve kapsayıcı bir festival olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.